Dünya, saadet sanılan şeylerin bir seraba dönüştüğü ve peşinde koşanları onulmaz felaketlere sürüklediği zamanlara çokça şahit olmuş ve olmaktadır. Vahyin aydınlık ufkuna yabancı, mutluluğu ise mahdut olan aklın sınırları dahilinde arayan ve süfli arzuların peşinde koşarak huzura erebileceği vehmiyle ömür sermayesini eriten nice insan gelip geçmiştir şu dünyadan. Bizzat insanı muhatap alan Kur'an ise ruhları dirilten, en doğru yaşam tarzına davet eden, karanlıklar içindeki hayatları aydınlatan, şifa ve rahmet pınarı bir kitap olarak kendisini tanıtmakta, mutluluk yolunda insana kılavuzluk yapma iddiasına işaret etmektedir. İnsanlık tarihinden alarak muhataplarının gözleri önüne serdiği her manzarada, tahlil ettiği her vakada, kullandığı her kavramda, tüm emir, yasak ve tavsiyelerinde adeta derinlerden süzülerek asıl hedefinin hem insanın şu kısacık ömründeki huzur ve mutluluğu hem de ebedi mutluluğu olduğu hissini vermektedir. İnsanlığın sahip olduğu vahiy mirası içerisinde en sonuncusu ve en yenisi olmasının yanında diğer kitaplara nazaran çok daha kuşatıcı, kapsamlı, akli ve insan hayatının her alanı ile ilgili ilkelerle kuşanmış olan Kur'an'ın insanın dünyevi ve uhrevi mutluluğuna dair ifadeleri tüm insanlık için büyük önem arz etmektedir. Şüphesiz ki bu Kur'an en doğru ve en güzel olana iletmekte ve iyi davranışlarda bulunan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdelemektedir. Ey insanlar! İşte Rabbinizden size bir öğüt, kalplerdeki her türlü sıkıntı için bir şifa ve inanan herkes için hidayet ve rahmet gelmiş bulunuyor. Söyle onlara, Allah'ın bu lütfu ve rahmetiyle işte asıl bununla sevinsinler ve bilsinler ki bu onların toplayıp biriktirdiği her şeyden daha hayırlıdır. İşte size Allah'tan bir nur ve apaçık bir kitap geldi. Allah onunla rızası peşinde koşanları selamet yollarına iletir ve onları kendi izniyle karanlıklardan aydınlığa çıkarıp dosdoğru yola eriştirir. Allah kullarını esenlik yurduna çağırmakta ve dilediğini dosdoğru yola iletmektedir. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'a saygı duyar ve ondan sakınırsa işte asıl onlardır mutluluğa erenler.